Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Liyakat. Bugün sizlerle birlikte Çin Stumble Guys oynayacağız. Evet, şu an görüyorsunuz iki bin yirmi dört hali. Oyuna yeni başladım, bakın. Hiçbir şey yok. İsim bile değiştirmedim, hala böyle. Evet, buradan her şey Çince burada. Evet, böyle bir yer var. Bildiğin her şey Çince aga. Her şey Çince. Bakın şöyle göstereyim. Hiçbir şey de yok evet. iki bin yirmi dört hali bu. Bakın hiçbir şey yok. Bunları göstermeme gerek yok. Hiçbir şey yok aga. Daha ücretsiz animasyon bile yok. Direkt başladım yükleyip. Nasıl yüklediğimi göstermemi istiyorsanız like atıp abone olun arkadaşlar. Bunu aktif etmem. Para yüklemeden bakalım neler alabiliriz. Onu, onun videosu bu. Her şey Çince şu an. Çeviriyoruz. Çok iyi değil mi ya? Ama bu çark yenilenmiş. Yenilenmiş bu çark. Bakalım para yüklemeden nereye kadar gideceğiz? Bir tane görev yaptık. Ne görevi? Yıldız görevlerinden tamam. kırk tane bundan aldık.
E, akarsa bunu yesin o zaman.
Oğlum her şey Çince. Her şey Çince.
Ha, kenarda bir
Oha. Bunu nasıl yüklediğimi göstermemi istiyorsanız zaten like atıp abone olun. Tek bir günde acaba kaç like gelir? Oo, bu bile var. Free Games. Ama biz bu ücretsizi almayacağız. Bu ücretsizi almadan oynayabiliriz. Böyle oyuna şeyler getirmiş. Oyunda olmayan bir şey bu aga. Bak ücretsiz games. Burada ücretsiz yazıyor yani Türkçe. Ben buna girmeden önce dil seçeneğini değiştirip baktım. Bakın. Bu da Çince bir şekilde ücretsiz yazıyor. Burada da ne yazıyor biliyor musunuz? Ücretsiz elmas almak istiyorsanız öncelikle neydi bunun? Neydi ya? Stumble Guys. Ha. Stumble Guys I D'ye bağlanın. Stumble I D. Stumble I D ne ya? Ana, Stumble I D ne?
O Stumble I D'yi ne olduğunu bilmiyorum ama. Neyse. Evet. Bir tur atalım bakalım nasıl. Onu her şey içince. Kolumu ya, ya ana. Pardon, pardon. Oha. <laughs> Ben bir elimle bunu tutup bir elimle nasıl zıplayacağım? Böyle. Nasıl çevireceğim kamerayı ben? Ha, o ne olacak? Çin Stumble Guys oynanılmıyor aga. Çin Stumble Guys oynanılamıyor. Ben bunu bilgisayarın... Ah be. Olmadı. Ben bunu telefondan da oynamaya çalışayım. Ama bilgisayardan oynayacağım yani. Aynı şey gibi olacak. Bak telefon tuşları falan olacak ama bilgisayardan yöneteceğim. Hadi bir bilgisayardan yöneteyim. Arkadaşlar öyle bir şey mümkün değil. Şu anlık evet. Kaybettik. Çıkalım. Oha. İki tane görev birden yaptık. Alalım bunu. Yıldız görevlerinden bir tane daha yapmışız. Çin Stumble Guys'ta tek değişiklik sanırım bu ücretsiz elmas. Sanırım I D'ye buradan bağlanıyoruz. Ama I D yazsak bağlanır mı? I I I D I D desek bağlanmıyor. Hatta bağlanmış bile olabilir. Tıklayayım mı? Tıklamayacağım. Başka bir videoda tıklayacağım. He. E burada bunu başka bir siteden açın. Sitenin adı bu değil he. Bu sitenin adı değil. İsteseniz de okuyamazsınız. Şöyle bir bakalım. Ücretsiz efsanevi de yok. Arkadaşlar bakın. Ben de bu yok. Bunu hiçbir zaman alamayacağım ben. Bu Jimmy. Gold Jimmy. Bunu hiçbir zaman alamayacağım. Oğlum biz bu hesabı nasıl şey yapacağız? Yani şunu bir seç.
Şu kız karakteri seç. Renk tonunu da bu yap. Tamam. Çin Brawl Stars'ın da bir tane videosunun gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. İsmim değiş isim değiştirelim. Ne yapalım? Akat. Bu. Bizim kısaltım. Kısaltım. O zaman Akat yazalım. Akat alttan tire yeter. Aslında bu bu şeyin tam böyle yazalım. Alttan tire yapmadım. Tamam. Bu ne? Ana parti. Ana yeni yeni bir parti modu. Bakın. Bu da değişmiş. Buraya yeni böyle bir şey gelmiş. Stumble Pass. Stumble Pass'teki de her şey. Şey. Neydi? Şu kutuyu almadan videoyu bitirmem. O yüzden o kutuyu alacağım. Şöyle güzel bir şey oynamaya çalışalım. Kolay bir şey oynayalım. Bakın. Mesela şu. Benim bilgisayardan tek elle oynayabileceğim bir şey. Hatta tek elle oynamayayım. Şöyle oynamaya çalışayım. Oğlum. Hile var. Hile var. Ben daha açamadım. Oğlum hile var ya. Ya ananı düştü. Bu da olmuyor. Barley senden güveniyor. Sana güveniyor. Kaptan tarıyor.
Aha, kutuyu aldım ama önce şunu. Tamam, bu on gems'i de alıyoruz. Her şeyimiz on oldu şu an. Hadi geç geç geç. Şunu da açalım. Bu oyuna kutular da gelmiş. Bu ne? Direkt karakter mi verdi? Ana, direkt karakter vermiş. Çok güzel karakter burada. Destansı. Ana. Ben bunu ke- kendi gerçek hesabıma da yükleyeyim. <laughs> Böyle bir destansı gelmiş. Çin sürümüne gelmiştir yine. Çin sürümüne böyle bir destansı gelmiş. Çok matrak sanki. Yani değişen üç şey gördük şu an. Bir parti modundaki o şey. Bir de bu destansı karakter. Bu vardı zaten. Bunu hatta ben biliyorum. Bakın, değişmiş tek şey şu ücretsiz games. Ücretsiz games. Bir de burada I D var. Ama Stumble Guys'ın I D diye bir şey yok. Bir de parti moduna böyle bir şey gelmiş. Yoktu böyle bir şey. Hadi bir parti oluşturalım. Ne oynayalım? Monopoly. Monopoly. Dur. Monopoly oynayalım. Birazcık da oynamayalı şey oldum. Heh. Oynamayalı çürüdüm. Birazcık. Tamam hadi. Zaten bundan sonra Çin Brawl Stars'ı yüklemeye çalışacağım bilgisayara. Monopoly. Hey, bu arada bunun adı ne biliyor musunuz? Bu oyunun adı. Aa, oyun kasıyor. Tabi Çin sürümü olunca bir de biz Çin değiliz. Ah. Hadi zıplama. Double drive. Geliyor mu? Geliyor mu? Gelemedi. Hop, tamam.
Hadi hadi hadi. Bilerek yaptım burada. Şimdi de söyleyeyim. H G G yazacağım şimdi. H. H G G. Hadi çıkırsın. Çıktı mı? Evet. Oh! Araba geliyor. Ananı. Pardon. Yine pardon. Biz nereden gideceğiz? Hop. Oğlum ben terse gidiyormuşum. Mu? Yo, düz, düz ilerliyor. Tam düz gidiyormuş. Allah. Oğlum ben burada geçemem. Geçebilir. Ananı. Yine pardon. İkinci pa İkinci pardon olmak ta. Tak. Tak. Hop. Hayır, hayır. Evet, hayır, evet, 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 evet. Ha! Heh. Tamam, geçtik. Ananı. G. Oğlum G G yazamadık. Bir de Çin sürümünde böyle bir şey var. Bir de Çin sürümünde bunu kazandırıyor size. Böyle yakınınıza getiriyor. Bir de o palyaço şeyini veriyor. Evet, bu videoluk bu kadar olsun arkadaşlar. Hadi bye bye.